bin dokuz yüz seksen Moskova Olimpiyatları'nın Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri tarafından boykot edilmesine neden olan gelişme nedir? A. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Afganistan'ı işgali. B. U iki krizi. C. SALT bir görüşmeleri.
Ee, Afganistan'ın işgalini, olaylarını hatırlıyorum ama yıl ve olimpiyatlarla çağrışımını kuramadım. O iki krizi, SALT bir görüşmeleri. Açıkçası bu soru hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Yani şöyle düşündüm. Ee, Rusya'nın Afganistan'ı işgal etmesini Amerika ve Avrupa ülkeleri boykot eder mi diye düşündüm. Yani çok etmezler gibi hissettim ama
Amerika Afganistan'la ilgili mi mesela?
ilgili aslında çıkarına ters. Oradan dolayı bir A'yı düşünüyorum. U iki krizinin ne olduğunu hiç bilmiyorum. İlk defa duydum. SALT bir görüşmelerin. SALT muhtemelen bir şeyin kısaltması ama hocama danışmak istiyorum bu işimi.
Peki. Tufan Hocam.
Evet, Soğuk Savaş döneminin üç önemli krizi aslında burada sorulan. U iki olayı ya da U iki krizi, Amerikan istihbarat uçağı olan U iki uçaklarının, ki Adana'dan kalkıyor, bizim İncirlik üstünden kalkıyor, e, Sovyet hava sahasına girmesi üzerine e, düşürülüyor, düşürülüyor. Amerikalılar her ne kadar bunu inkar etseler de sonra e, sonuç açığa çıkıyor. Tabii bu e, Sovyet Rusya ile Amerika arasında da çok ciddi bir krize neden olmuştu. Ben e, B şıkkını eliyorum.
Geriye kaldı A ve C şıkları.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. C şıkkının ne olduğuna dair çok bir fikrim yok açıkçası. Hatta hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir yaklaşımda bulunmak istedim. Ee, Rusya'nın Afganistan'ı işgal etmesi Amerika ve Avrupa ülkelerinin çıkarlarına ters bir durum olduğu için böyle bir durumda boykot edilebilir. Ama hani kesin bir şey de söyleyemiyorum. Risk almak istiyorum ben. A demek istiyorum.
Pekala. Emin olmamakla birlikte A şıkkı acaba doğru mu diye bakacağız.
Evet.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Aslında orada güzel bir ipucu var.